Der ki Osman Batur der ki, Selamün aleyküm, saygıdeğer hocam, Allah'ı alem ama benim küçük aklım ile anladığıma göre bu dünyada iken nefsi müt, e, mutmaine seviyesine çıkmayan bir Müslüman cehenneme girdikten sonra mı cennete girecektir? Allah razı olsun hocam, ellerinden öperim diyor. Hayır. Bildiğin gibi değil. Osman Batur. Efendim. Evet. İnsanda yedi nefsi hal var dedik. Nefsi emmare, nefsi levvame, nefsi mülhüme, nefsi mutmainne, nefsi raziye, nefsi marziye, nefsi safiye. Müslümandır kişi, nefsi emmaresindedir. Yani içki içer, kumar oynar, zina eder, her türlü pisliği yapar. Lafa geldiği zaman da namaz yok, oruç yok, zekat yok, hac yok, hiçbir şey yok. Lafa geldi mi sen benim kalbime bak, benim kalbim temizdir. Ben kendini cennetin ortasına koyar. Bu nefsi emmare. Buradaki insan bile cehenneme gideceği şüpheli. Öyle nefsi emmaredeki insan var ki, iyilikler peşinde. Namaz kılmaz, oruç tutmaz, zekat vermez ama çok güzel hareketlerde bulunur. Yardımlarda bulunur. Efendim, e, namazı falan inkar etmez ama kendisi kılmaz. Hani bunlar, bunun takdiri Allah'a kalmış. Sen Allah'ın yerine kimse karar veremez. Yani bu buradaki buraya gelmeden şöyle mi olur, bu buraya gitmeden böyle mi olur? Onu söyleyemezsin. Ancak Allah-u Teala'nın adalet sıfatıyla sevapların günahlarından fazlaysa paçayı sıyırırsın. Eğer günahların sevaplardan fazlaysa işte o zaman Allah muhafaza hiç arzulanmayan bir yol, cehennemin yolunu tutar insan. Çünkü Allah'ın adalet sıfatı var. Evet. Onun için insan günahlardan kaçınacak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurduğu gibi siz bir günah işlediğiniz zaman diyor, hemen arkasından bir hayır yapın ki o günahınızı götürsün. Yani kapatsın. Yani almış olduğun borcu ödeyebilesin yani. Kazancından.
Bu durumda seni ya beni Peygamber Efendimiz cehennemin azabından korumak istiyor bu şekilde. Evet, Osman Batur.